Değerli izleyenler merhabalar. Bugün bağ asması yani üzüm asmaları nasıl budanır size bunları göstereceğim. Ben şu anda çekirdeksiz üzümü budayacağım. Çekirdeksiz üzümün nasıl budanması gerektiğini anlatacağım. Kaç çubuk bırakmak gerekiyor bir asmada, uzunluğu ne kadar olması gerekiyor ve nerelerinden kesilmesi gerekiyor, bunları anlatacağım. Ee, şu anda bağın içindeyim. Şöyle size göstereyim bağı. Kesilmemiş yer. Şuralarda budanmış yerler. Şurayı budayıp geldik. Normal budanmış asma şu şekilde olacak. Bir asmada sekiz ile on çubuk arasında bırakıyoruz. Şunun uzunluğunu da, çubuk uzunluğunu şöyle. Şu gözler var. Bu gözlerin olduğu yerlere biz boğum diyoruz. sekiz ile on boğum arası bıraktığımızda çubuğun uzunluğu yeterli oluyor. Tabii burada hangi çubukları bırakmamız gerektiğini de bu videoda bulacaksınız. Değerli izleyenler, şu kısmı kömürlü ve kuru, bu kısımları çıkarmamız gerekiyor tamamen. Kesinlikle o çubuklardan üzüm çubuğu olmuyor. Şu şekilde bu kuruları temizledikten sonra mesela şurada kırmızı bir çubuk var. Bunu şurasından kestiğimizde ucunda olan şu değerli çubuğu üzüm çubuğu olarak kullanacağız. Şöyle kestim, hazırladım şu anda. Şurada taraflarını çıkardıktan sonra çubukları güzel olacak. Şimdi burada arada mesela şu çubuk da güzel üzüm çubuğu. Onu da şurasından kesip ayarlıyorum. Yine aynı şekilde şurada şöyle güzel bir çubuğumuz var. Bunun da kökü şurada. Yine kökünden gelip şöyle alıyorum. Burada şunu bırakmak isterdim ancak kömürlü ve kuru. Şöyle size kuru olduğunu da göstereyim. İçi kuru, yaş değil. Yaş olan çubukların içi şu şekilde yeşil. Onun için bunu dibinden almam gerekecek. Şurasından. Şöyle dibinden alalım. Şurada güzel bir çubuğumuz var yine. Alttan geliyor. Bizim için alttan gelmesi önemli. Ne kadar uzamazsa bağ genç kalıyor. Şöyle sekiz on boğum aldıktan sonra şimdi temizliğini yapacağım. Temizliğini yaptıktan sonra bıraktığım çubukları, pislikleri varsa onları temizlemiş olacağım. Bu sayede asma budama işlemi de tamamlanmış olacak. Genelde karşılıklı duruluyor ama ben bugün tekim. Tek olarak budama yapıyorum. Şurada da güzel bir çubuk buldum. Onu da şuradan keserek bu şekilde değerlendireceğim. Altta gelen mesela şu çubuk kömürlü. Bunu dipten alacağım.
Biraz tele dolaştığı için baya biraz zor oluyor. Ama artık alıştık. Bir şekilde yapıyoruz. Mesela şurada ucu kömürlü, altı sağlam bir çubuk var. Bunu da şu şekilde yedekleyerek seneye oluşacak üzüm çubuğunun garantisini sağlamış. Evet, bu asmanın garantisini sağlayan yedekler mevcut. üç tane yedeği var. Güzel hale geldi. Şöyle güzel halinde, en sonki halinde size göstereyim. Üzerinde yedi tane çubuk kaldı. Bu da benim için yeterli. Şimdi burada yeni bir asmaya geçiyoruz. Burada da zaten bırakacağım çubuklar kendisini gösteriyor bir anlamda. Şöyle bırakacağım çubuğun bir tanesi bu. Şuradan alttan geliyor bir tanesi bu. Bir tanesi şu. Bir tanesi şurada arkada ama ucu kömürlü. Onu da değerlendireceğiz. Yine şurada bir güzel bir çubuğum var. Ve daha fazlası yok. Şimdi e, size geçen seneki yedekleri de göstermek istiyorum. Nasıl üzüm çubuğu verdiğini. Şuradan bir yedekten mesela şuradan güzel bir çubuğum var. Ama yedek bıraktığım için aldım bunu. Şuradaki yedek geçen sene çalışmamış. Olabilir. Bazen çalışmıyor. Şuradaki yedeğimiz de geçen sene çalışmamış. Ama şuradaki yedek çok güzel bir çubuk bırakmış üst tarafına. Bazen üç dört tane yedek bırakmanın avantajları da bu şekilde oluyor. Şimdi bunu, şu üzüm çubuğumu ayarlıyorum. Üstünü kesiyorum ki o fazlalıklardan bunu kurtarıyorum asmayı. Şuradan şu alttaki çubuğumu açıyorum bir anlamda. Burada şöyle bir durum var. Şu çubuk. Yine onu da şurasından kesiyorum. Mesela şu çubukta hiçbir şekilde şey yok. Bunu dibinden alıyorum. Eğer çubukta devamında bir şey yoksa bunu almak zorundayız. Mesela size şurada bir şey göstermek istiyorum. Bunun devamında hiçbir şekilde çubuk yok. Her tarafı kurumuş. Mesela şurada kömürlenmiş şu çubuk. Devamında da hiçbir şey olmadığı için bunu buradan kesiyorum ve bu kütüğü de bıçkım var yanında, yanımda. Bıçkıyla bir güzelce çıkaracağım şimdi. Çünkü bu kütüğünün ortadan açılması gerekiyor. Şöyle bir bıçkım var. Temizlemek için de şu şekilde kesiyorum. Bunları arasından çıkarırsak asmanın ortası açılmış oluyor. Havalan asmanın ortası da üzümlerin külleme olması önüne geçilmiş oluyor. Şu şekilde çıkardım.
Şöyle gördüğünüzde ortası boş, etrafından güzel çubuklar tele dolanacak şekilde hazır hale geliyor. Bu benim tam istediğim şey. Bağda istenen nokta bu. En son yedeklerimi de bırakacağım. Güzelce devam edelim budamaya. Mesela şurada ucu kömürlü bir çubuğum var. Bu kısa çubuktan bir şey olmayacağı için ben şunu yedek olarak bırakıyorum. Ki seneye çubuğumun bir tanesini yedek ayarladım. Şuradan da yine aynı şekilde üzüm çubuğu arkadaşlar yedek bıraktım. İçi kuru çıktı. Şöyle arkasına bakıyorum. Yine bakıyorum. Hepsi kuru. Yine kuru ve bunu kuru olduğu için dibinden alıyorum. Çünkü kurunun bana hiçbir Değerli izleyenlerim, bu asmada şu anda iki, dört, beş tane çubuk ayarlayabildim. Eğer çubuğum fazla olmuş olsaydı bu çubuğu da yedek bırakacaktım. Çünkü asmanın gövdesinden geliyor. Asmanın gövdesinden gelen çubukların yedeklenmesi daha güzeldir. Seneye oradan daha güzel şey yapar. Daha güzel üzüm çubuğu ortaya çıkar. Ben yedeğimi altta bir tane bıraktım. Bir tane de buraya bıraktım. İki tane garantimi sağlamış oldum. Bir tane de şurada varmış, pardon. Bu şekilde çekirdeksiz üzüm budaması bitmiş oluyor. Videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarında beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Bu şekilde videoların devamını sağlayabiliriz inşallah.